Bunu kaçıncı kez kapattırıyor?
Bunu sağ olsun asaf yetkilileri şart.
E, çünkü geldiler burada tespitini yaptılar.
Mahkeme kararı gelince.
Bu konuda bir sıkıntı kalmadı. Ama C K
Elektrik de yok, su da yok.
E hayır, alıyoruz ama mağduriyet yaşatıyor. Alıyoruz, alamıyor değiliz. Ama şu anda bilmiyorum. bilmiyorum. Önce bir ne yapacağız? Adresimizi almamamız.
Dakika.
Ben ikinci yılını doldurmak üzere bir ay sonra buradaki evde ikinci yılımı dolacak kiracıyım. Geçen yıl yıl artışında, ikinci yıl artışında üç bin iki yüz elliye devam edelim dedi. Hiç iki bir etmeden ben artırdım. bin sekiz yüzden üç bin iki yüz elliye çıkardım. dört ay sonra deprem oldu. Depremden bir gün sonra beni aradı kendisi. Kiranı dokuz bin beş yüz T L yaptım. Oturursan otur, oturmazsan on beş gün içinde kapı dışarı koyarım dedi. Ve o günden sonra da bir daha görüşmemiz olmadı kendisiyle. Şu, bu süreçte bir ay sonra kira biteceği için yeniden güncelleme olacağı için zannediyorum. Habersiz bir şekilde on yedi Temmuz'dan itibaren bir sıkıntılı süreç başladı. Elektriği ve suyu kapattırdı. Ben kira sözleşmemle gittim, tekrar aldım. Üç kere elektrik kapandı, üç kere su kapandı ve bu süreçte devam ediyor. Evet, abonelik sözleşmeleri benim üzerime tapu ibraz ettiği zaman çok kolay bir şekilde kapatıyor. Ama sorun şurada, yasal boşlukları kullanıyor. Çünkü burada e, yasalmış dendiğine göre e, ikametgahta da beni Mernis'ten boşa düşürdü. Kendisini taşıdı buraya. Sözleşmem devam ettiği halde ben nüfus müdürüyle görüştüğüm zaman e, tapuyla bu işlemi yapabileceğini söyledi. Yasal boşluk olduğunu söyledi. Ve milletvekillerimizden, Aile Bakanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuya el atması, bu eziyetlerin son bulması gerekir. Hiçbir resmi dairede işlem yapamam. Ne gibi diyorsanız başıma geleni söylüyorum. Avukatıma vekalet vermek istedim. Eğer önceki ihtarnameyi çekmemiş olsaydım veremeyecektim. Bir notere gittim, veremedim. İhtarname çektim, notere gittim. Önceden adres kaydım belli olduğu için vekalet verebildim. Çocuğumu okula kaydı yaptıramıyorum. Hiçbir resmi dairede işlem yaptıramıyorum. Çünkü Mernis'te boş durumdayım. Bir atan şeyim yok. Benim oturduğum evde kendisini taşımış, kendisi görünüyor.
Şöyle izah edeyim. Müvekkilimin kira sözleşmesi hala devam etmektedir. E, müvekkilimin evi tahliye etmek için herhangi bir sebep söz konusu değildir. Ücretini zamanında ödemektedir, kira bedellerini. Herhangi bir sıkıntı da bulunmamaktadır bu konuda. E, ancak ev sahibi müvekkilinin evden tahliyesini sağlamak için vicdana sığmayan e, davranışlar içerisine girmiştir. E, son on gün içerisinde üç kere Elektrik aboneliğini kendi üzerine almıştır. Üç kere de su aboneliğini kendi üzerine almıştır. Müvekkilim tekrar kendi üzerine alarak bu şekilde bir e, abonelikler el değiştirmektedir. E, bunun haricinde nüfus müdürlüğüne giderek yalan beyanda bulunarak e, bahse konu adreste kendisinin olduğunu iddia ederek e, ikametgahını da buraya aldırmıştır. Müvekkilim bu konuda da mağdurdur. Kendisi şu anda herhangi bir şekilde bir e, işlem yapamamakta, yapamamaktadır. Bankalarda, noterlerde veya herhangi devlet kademesinde. E, biz bu konuyla alakalı Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına kişinin huzur ve sükununu bozma suçundan ayrıca e, elektrik, su, doğalgaz bir kamu hizmetidir. E, bu hizmetlerin yararlanmasını engellediğinden dolayı e, T C K yüz on üç kapsamında kamu hizmetlerinin yararlanmasını engellediğinden bahisse de ayrıca bir suç duyurusunda bulunduk. Ayrıca bu el değiştirmelerin bir an önce son bulunması amacıyla Antalya Sulh Mahkemesi, Sulh Mahkemesi'nden tedbir talebinde de bulunduk biz. Bu konuda hala süreç devam etmektedir. Henüz sonuçlanmadı. Biz de olumlu netice almayı e, bekliyoruz.
O kapatıyor, ben açıyorum. Abonelikleri ben üzerime alıyorum. Bir gün sonra gidiyor, o kapatıyor. Bıktım artık. Oyun olmaktan da çıktı bu olay. Lütfen bir dur densin.